Burada bitsin mi hikaye, başlasam mı yeniden her şeye? Yine Tanrı mı olsam, yaratsam mı kendimi? Ateşle, havayla, suyla mı? Yalnız eniyle boyuyla.
19. asır ile başlayan Türkiye'nin demokrasi macerasında öyle olaylar yaşandı ki her bir yılı bir asra bedeldir desek yeridir. Savaşlar, darbeler, isyanlar, seçimler arasında geçen bu serüvende bu maceraların yaşanmasında elbette ki siyasi aktörlerin rolü büyük olmuştur. Zira Türk siyasi hayatının en önemli özelliklerinden bir tanesi de liderlerin isimlerinin çok fazla ön planda tutulmasıdır. Liderlerin söylemleri ve eylemleri destekçileri tarafından adeta kutsallaştırılmaktadır. Liderlere bu kadar önem verilen bir ülkenin siyasal, sosyal ve ekonomik hayatının şekillenmesinde liderlerin büyük rol oynamamış olması beklenemez. Türkiye'deki liderler üzerine yapılan bir takım çalışmalarda da bu görüş doğrulanmakta ve daha da ileri gidilerek Türkiye'nin demokrasisi siyasi liderler demokrasisi sayılmaktadır. Liderlerin bu kadar etkin oldukları bir ülkenin siyasal hayatında sağ veya solda yer alan bir takım akımların da lider isimleriyle anılmaları tabiidir. İşte bu videoda da sizlerle Türk siyasal hayatının şekillenmesinde büyük rolü olan ve 1970 ve 1980 yılları arasında Türkiye'yi adeta kasıp kavuran ortanın solu kavramının mimarı olan şair, gazeteci ve siyasetçi Bülent Ecevit'i ve fırtınalı yaşamını inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. 600 yıl boyunca Koca Cihan İmparatorluğu'na başkentlik yaptıktan sonra yeni kurulacak olan Cumhuriyet'in doğum sancılarını yaşarken bağrında birçok kahramanı yaşatan kadim şehir İstanbul, işgalden kurtuluşunun üzerinden yaklaşık 3 yıl geçtikten sonra bu defada ülkenin 1960 ve 2000'li yıllarına damga vuracak olan bir liderin doğumuna da ev sahipliği yapacaktı. 28 Mayıs 1925 tarihinde İstanbul Beşiktaş'ta ressam bir anne olan Nazlı Ecevit ve profesör bir baba olan Fahri Ecevit'in tek çocuğu olarak dünyaya gelen Mustafa Bülent Ecevit ilk öğrenimine 1931 yılında Ankara Necati Bey İlkokulu'nda başlamış, daha sonra da Mimar Kemal İlkokulu'nda sürdürmüş ve buradan mezun olmuştu. Ardından Ankara Erkek Lisesi'nin orta kısmına başlamış, 2 yıl sonra ailesinin maddi durumu imkan verince 1938'de İstanbul'daki Robert Koleji'ne gönderilmişti. Robert Koleji'ne gönderilme sebebi ailesinin Ecevit'in İngilizce öğrenimini görmesi isteğiydi. Bülent Ecevit maddi olarak varlıklı olmamakla birlikte kültürel açıdan zengin bir birikime sahip ve soyu önemli kişilere dayanan bir aile içinde büyümüştü. Ressam olan annesi Nazlı Hanım'dan sanat zevkinin ilk kıvılcımlarını alırken akademisyen olan babası Fahri Bey sayesinde de okuma alışkanlığı ve edebiyat zevki edinmişti.
Babasının pozitif bilimlerin yanında edebiyata duyduğu ilgi ve Türkçenin kullanımı konusunda duyduğu titizlik Bülent Ecevit'e de geçmişti. Şairliğinin yanında siyasi hayatında da Bülent Ecevit sözlü ve yazılı açıklamalarında Türkçe'ye gösterdiği özenle adından söz ettirmiştir. Robert Koleji yılları Bülent Ecevit'in yaşamında bir dönüm noktası olmuştur. Burada içine kapanık, sessiz ve çekingen bir görünüm çizen Bülent Ecevit'in en önemli etkinliği şiir yazmak ve okumak olmuştu. Gelişimi gereği o yaştaki öğrencilerin çok ilgi gösterdiği ve okulda böyle bir ortamın da bulunmasına rağmen futbol maçları ve dans partilerine ilgi göstermeyip yalnız vakit geçirerek şiir yazmayı tercih etmişti. Lisede pozitif bilimlerle ve sporla arası iyi olmadığı halde edebiyat ve İngilizce derslerinden hep yüksek notlar almıştı. Buna bağlı olarak yaşamının ilerleyen dönemlerindeki İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri seyahatleriyle de birlikte İngilizceyi çok iyi öğrenmiş, edebi hayatında çeşitli çeviriler yaparak siyasi hayatında ise diplomatik görüşme ve açıklamalarında İngilizce kullanarak siyasi ve edebi kişiliğine kazanım sağlamıştı. Ecevit'in 13 yaşında hayatındaki önemli bir gelişme ise daktilo ile tanışması olmuştu. Yazı yazmayı öğrendikten sonra eniştesi İsmail Hakkı Oktay'ın kendisine hediyesi olan Erika marka daktilo Ecevit'in en önemli avantajlarından biri olmuştu. Zira daktilo o dönemde Türk basın hayatında bile yaygın bir araç değildi. Ecevit daktiloya yaygınlaşmasından 15-20 yıl evvel sahip olmuş ve bu olanak kendisinde bulunan yazı yazma isteğini katlamış, şiirlerini ve yazılarını daha verimli ve pratik bir şekilde yazma imkanı bulmuştu. Nitekim gazetecilik, milletvekilliği, parti genel sekreterliği, bakanlık, başbakanlık dönemlerinde ve hatta hapishane sürecinde bile daktilosu hep yanında bulunmuş, şiirlerini ve yazılarını daktilo ile yazarak verimli bir kültür, siyaset ve düşünce insanı olmuştu. Robert Koleji dönemi devam ederken arkadaşının hakkını savunmak üzere bir isyan ile giriş yaptığı İzlerimiz isimli bir dergi resim yarışması düzenlemiş ve bu yarışmayı Nazlı Ecevit'in de talebesi olan ve Türkiye tarihinin Bülent Ecevit kadar unutulmayacak olan ismi Rahşan Aral kazanmıştı. Rahşan Hanım'ın eseri İzlerimizde yayımlanmış ve Ecevit'in Rahşan'la ilk tanışıklığı böyle gerçekleşmişti. Daha sonra okulda oynanacak piyes için ikisi de görevli olmuş ve bu görevleri sırasında tekrar denk gelmişlerdir. Ecevit, Rahşan Hanım'ı gördüğünde beğenmiş ve beğenisini arkadaşı Altemur Kılıç'a aksettirmişti. Kılıç'ın Rahşan Hanım'la paylaştığı bu bilgi neticesinde uzun süre sürecek beraberliğin temeli atılmıştı. 22 Ağustos 1946 tarihinde başlayan evlilikleri ölümüne kadar sürecek ve bu çift Türk siyasi hayatına damga vuracaktır. Bülent Ecevit 1944 yılında Robert Koleji'nden mezun olarak Ankara'ya döner. Öncelikle ailesinin ısrarıyla Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne kaydolur. Ancak bu okulu sevmemesi ve derslere devam etmemesi sebebiyle ailesi onun Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'ne gitmesine izin verir. Burada İngiliz Filolojisi bölümüne girer. Derslere bir süre devam eder ancak okuldan diploma almadan ayrılır. Hint ve Doğu felsefesine olan ilgisi burada devam eder. Daha sonraları gittiği Londra'da bu ilgiyle kendisini iyice geliştirecek, Sanskritçe ve Bengalce'den muhtelif parçalar çevirecektir. İngiliz Filolojisi bölümünden ayrılan Bülent Ecevit İngilizce bilgisi sayesinde Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde tercüman olarak iş bulur. Kısa bir süre sonra bu kurumda yanında bulunduğu Nuri Eren'in Londra'ya tayini çıkınca Bülent Ecevit'i de yanında götürmek ister ve Londra basın ateşeliği katibi olarak Bülent Ecevit'le Londra'ya giderler. Ancak 14 Mayıs 1950 tarihindeki genel seçimlerde CHP'nin iktidardan ayrılarak DP'nin iktidara gelmesi sonucu Türkiye'ye dönüş kararı alırlar. Türkiye'ye döndükten sonra Ulus Gazetesi'nde çalışmaya başlayan Ecevit burada da yavaş yavaş siyasete ısınmaya başlar. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yayın organı olan bu gazetede köşe yazarlığı yapmaya başlamış, ancak Demokrat Parti'nin CHP mallarına el koyması sonucu Ulus Gazetesi'nin de kapatılması onu politikaya yakınlaştırmış ve 1954 yılının başlarında Rahşan Ecevit'le beraber CHP Çankaya İlçe Başkanlığı'nda partiye üye olmuş ve böylece siyasi kariyeri başlamış oldu. Ecevit siyasete girişini o zamana kadar aktif politikaya girmemekte direnmiştim. Siyasetle ancak vatandaş olarak ve ulusun bir mensubu olarak gerektiği ölçüde ilgilenirdim. Fakat CHP'nin varı yoğu alındığı zaman mücadele artık yeni bir boyut edinmişti. Artık birçok kimse CHP saflarında daha aktif mücadeleye katılma ihtiyacını duymaya başlamıştı. O sırada benden daha aktif durumda bulunan bir arkadaşımın öncülüğüyle ben de CHP'nin Çankaya Gençlik Ocağı'na kaydoldum sözleriyle anlatacaktır. 1957 yılında Rockefeller bursu ile Amerika'ya giden Ecevit burada Harvard Üniversitesi'nde Orta Doğu tarihi ve sosyal psikoloji üzerine dersler almış ve kaldığı süre zarfında toplumu tanıma olanağı bulmuştu. Amerika dönüşünden sonra siyasete kaldığı yerden devam eden Ecevit 27 Ekim 1957'de gerçekleşen genel seçimler sonucunda genç denebilecek bir yaşta, yani 32 yaşında CHP Ankara Milletvekili olarak meclisteki yerini alır. Böylece Türk siyasi yaşamına damga vuracak olan Ecevit'in başbakanlığa kadar gidecek siyasi serüveni de başlamış oldu. 27 Mayıs askeri darbesinden sonra yapılan ilk genel seçimlerde yeniden milletvekili seçilen Ecevit, 1961 yılında İsmet İnönü'nün kurduğu kabinede Çalışma Bakanı olarak görev almaya başlamıştı. 1965 yılında yapılan genel seçimlerde bu kez Zonguldak'tan milletvekili seçilen Ecevit, Türkiye'de yükselen sağa karşı ortanın solu fikriyle hem CHP içinde hem de Türk siyasetinde olan yıldızını parlatacaktı. Nitekim bu fikir kendisini İsmet İnönü'ye rağmen CHP Genel Sekreterliği makamına getirecekti. Partinin yeni yönelimi ve beyannameleri üzerinde yoğun bir etkiye sahip olan Genel Sekreter Ecevit'in 1968 yılında yayımladığı Bu Düzen Değişmelidir adlı kitabıyla 1969'daki İnsanca Bir Düzen Kurmak için Halktan Yetki İstiyoruz başlıklı CHP seçim beyannamesi yükselen sağ karşısında Türkiye'de kendine yeni bir yer edinecek ve bu söylemler Türkiye'nin 70'li yıllarına damga vuracaktı. Ancak 1971 askeri muhtırası hem Bülent Ecevit hem de Cumhuriyet Halk Partisi için bir dönüm noktasını oluşturacaktı. Askeri muhtırada İsmet İnönü'nün aldığı tavrı eleştiren Ecevit, özellikle CHP'nin ağır toplarından Nihat Erim'in muhtıra sonrası hükümette başbakan olarak görev almasında tepki gösterecek, CHP Genel Sekreterliğinden istifa ederek hem muhtıraya hem de İsmet İnönü'nün tutumuna karşı tavır alacaktı. CHP içerisinde ilk kez bir kişi milli şefe baş kaldırmıştı. Daha önceki baş kaldırışlarda Adnan Menderes ve Celal Bayar ise partiden istifa edip ayrı bir parti kurmuşlardı. Acaba Ecevit de aynısını yapacak mıydı?
Bülent Ecevit genel sekreterlikten sonra bir köşeye çekilmek ya da müstakil bir parti kurmak yerine mücadelesini parti içinde yürütmeye karar vermiş ve parti içinde giderek gücünü arttırmaya başlamıştı. 5 Mayıs 1972 yılında yapılan 5. Olağanüstü Genel Kurultay'da ilk sözü alan İsmet İnönü, Ecevit'in parti içindeki etkisini görünce ve sağlığıyla ilgili yapılan söylentiler üzerine lafı fazla uzatmayarak ya ben ya Bülent diyerek üyelerin karar vermesini istemişti. İnönü'den sonra sahneye çıkan ve etkili bir konuşma yapan Ecevit, delegelerin beğenilerini kazanmıştı. Bu konuşması hem CHP için hem de Türkiye için yeni bir dönemin kapılarını aralayacaktı. Türk siyaseti yeni bir liderle tanışıyordu. İsmet İnönü'nün restine rağmen parti meclisi için yapılan oylamada 507 oya karşılık 709 güven oyu alan Ecevit ve arkadaşları parti içinde en büyük güç haline gelmiş ve İsmet İnönü'nün istifa etmesine neden olmuşlardı. Bu gelişmeler Türkiye'de bir devrin kapanışını temsil ederken aynı zamanda Türkiye'yi 2000'li yıllara kadar etkileyecek yeni bir dönemi de başlatacaktı. Bir yanda sağın kurnaz ve muhafazakar lideri Süleyman Demirel, öte yanda ise solun Karaoğlanı Bülent Ecevit. Bu iki lider bir yandan Türk siyasetini yeniden şekillendirirken diğer yandan da Türkiye sonu belli olmayan bir kaosa doğru sürüklenecekti. 5 Mayıs'taki olağanüstü kurultaydan 9 gün sonra genel başkan seçimi için yapılan genel kurultayda genel başkan seçilen Ecevit böylece 1980 darbesine kadar sürecek genel başkanlık ve başbakanlıklar serüvenine başlamış oldu. Tarihler 1973 yılını gösterdiğinde Türkiye yeni bir genel seçim sürecine girmişti. Bu seçimler hem muhtıradan sonra yapılacak ilk seçimler hem de CHP'nin taze genel başkanı Ecevit'in test edileceği ilk seçimler olacaktı. Seçim çalışmaları için Kars'ta bulunduğu sıralarda Şehzade Şahin isminde bir kadının "Kurtar bizi Karaoğlan" diye hitap etmesi ve bunun ertesi gün gazetelerde yayımlanması üzerine Ecevit bundan sonra isminden çok kullanacağı Karaoğlan lakabını almıştı. 14 Ekim 1973'te yapılan genel seçimlerde Ecevit liderliğindeki CHP birinci parti olarak çıkar. Ancak milletvekili sayısı tek başına iktidar olmaya yetmediği için Ecevit çeşitli koalisyon görüşmeleri yapar. Necmettin Erbakan liderliğindeki Milli Selamet Partisi ile mutabakat sağlanır. 14 Ocak 1974'te alınan güven oyundan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin 37. hükümeti göreve başlar. Bülent Ecevit artık başbakandır. Ecevit'in ilk başbakanlığı görevinde meydana gelen hadiselerden en önemlisi şüphesiz Kıbrıs Barış Harekatı'ydı. Rumların Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği katliamlara artık dayanamayan Türkiye, uzun süredir düşündüğü ve hazırlıklarını yürüttüğü harekatı CHP-MSP koalisyonu ile gerçekleştirecek ve Kıbrıslı Türkleri Rum zulmünden kurtaracaktı. Bu bir yandan Karaoğlan'ın yıldızını parlatırken diğer yandan da kendisine Kıbrıs Fatihi unvanını katacaktı. Ayrıca haşhaş nedeniyle ABD ile yaşayacağı kriz halk nezdindeki prestijini daha da arttıracak ve Ecevit "Biz milliyetçiliği Afyon'un tarlalarına yazdık" sözleriyle önceden yasaklanan haşhaş yasağını kaldırarak bir sonraki seçimler için büyük bir avantaj elde edecekti. Ancak Kıbrıs Barış Harekatı'na ve haşhaş krizine rağmen Milli Selamet Partisi ile kurduğu koalisyon hükümetinin ömrü uzun olmamış ve Ecevit'in 12 Kasım 1974 tarihinde istifa etmesi üzerine koalisyon hükümeti dağılmıştı. İstifasından sonra Süleyman Demirel önderliğinde Milliyetçi Cephe hükümetinin kurulması üzerine 1977 yılı genel seçimlerine kadar ana muhalefet lideri olarak mecliste yerini almıştı.
1977 yılı hem Türkiye için hem de Ecevit için önemli dönüm noktalarından biri olmuştur. Bu dönemde ekonomik ve sosyal krizler Türkiye'yi adeta çepeçevre sararken ülkede artan anarşi ise herkesi derin kaygılara itiyordu. İşte böyle bir ortamda 1977 yılı genel seçimleri kampanyası için İzmir Çiğli'de otobüse bindiği sırada uzun namlulu bir silahtan ateşlenen kurşun Ecevit'in Robert Koleji'nden beri arkadaşı olan Mehmet İsvan'ın bacağına isabet etmişti. Suikastten şans eseri kurtulan Ecevit buna rağmen yılmadan çalışmalarını sürdürmüş ve 1977 Haziran ayında yapılan genel seçimlerde Ecevit ve CHP %41.38 oy oranıyla birinci parti olarak çıkmıştı. Bu oran CHP'nin çok partili hayata geçildiğinden beri aldığı en yüksek oy oranını oluştururken aynı zamanda Türk siyasi tarihinde bir sol partinin aldığı en yüksek oy oranı olarak tarihe geçmişti. Ancak partinin çıkarttığı milletvekili tek başına iktidar olmaya yetecek sayıya ulaşamadığından Bülent Ecevit kısa bir azınlık hükümeti kurma denemesinden sonra yine muhalefete çekilmişti. Ecevit'in hükümet kuramamasının ardından kurulan 2. Milliyetçi Cephe hükümetinde yer alan Adalet Partisi'nden istifa eden 11 milletvekilini Güneş Oteli'nde gerçekleştirdiği bir toplantıda ikna eden Ecevit, 1977 yılının son günlerinde verdiği gen soru ile 2. Milliyetçi Cephe hükümetini düşürerek mecliste çoğunluğu sağlamış ve bu 11 milletvekili sayesinde hükümet kurmayı başarmıştı. Tarihe Güneş Moteli olayı olarak geçen görüşmeden sonra ikinci kez başbakanlık koltuğuna oturacak olan Ecevit'in bu görevi de kısa sürecekti. Yaklaşık 2 yıl süren başbakanlık döneminde bozulan ekonomik durum, sağ-sol çatışması, cinayet sarmalı hem Türkiye'yi hem de Ecevit'i zorlayacaktı. Özellikle 22 Aralık 1978 tarihinde gerçekleşen Kahramanmaraş katliamı Ecevit'in prestijini oldukça sarsacaktı. 1979 yılında gerçekleştirilen Abdi İpekçi ve Nihat Erim suikastleri zaten zor durumda olan Ecevit ve hükümetinin 1979 ara seçimlerinde başarısızlığını hazırlayan etmenlerin başında gelirken aynı zamanda darbenin de zeminini hazırlayan olaylar olarak tarihe geçmişti. 1979 yılında yapılan ara seçimlerde çoğunluğu tekrar kaybeden Ecevit yeniden muhalefet koltuğuna geçecekti. Ancak Ecevit'in ana muhalefet koltuğuna geçmesi ülkedeki kaos ve anarşiyi bitirmemiş, en nihayetinde 12 Eylül 1980 tarihinde ordu yeniden yönetime el koyacaktı. Darbeden sonra tüm siyasi faaliyetlerin yasaklanması üzerine ülkedeki tüm siyasi partiler kapatılırken siyasi parti liderleri de tutuklanacaklardı. Bülent Ecevit asker tarafından Çanakkale'nin Gelibolu ilçesindeki Hamzakoy askeri tesislerine götürülür. Buradaki bir aylık zorunlu ikametten sonra Ecevit milletvekilliği düşürülmüş ve siyasi haklarından mahrum bırakılmış olarak Ankara'ya geri döner. Bir süre sonra da CHP Genel Başkanlığı görevinden istifa eder. Bülent Ecevit, Milli Güvenlik Konseyi'nin 12 Eylül öncesi siyasetçilerine konan yasağa rağmen siyasetten uzaklaşmamış, eşi Rahşan Ecevit'in kurduğu Demokratik Sol Parti'ye destek vermişti. 1987 yılında siyasi yasakların kalkması üzerine parti genel başkanı olan Ecevit, CHP ile bir daha bir araya gelmeyecek ve 80 darbesinden sonra siyasi serüvenine yeni partisinde devam edecekti.
1995 yılında gerçekleştirilen genel seçimlerde %14 oy alan DSP, 1997 yılında Anavatan Partisi ile koalisyon kurmuş ve Ecevit Mesut Yılmaz öncülüğündeki Anasol D hükümetinde başbakan yardımcısı olarak görev almıştı. Yaklaşık 1,5 yıl başbakan yardımcılığı görevini yürüten Ecevit, Anasol D hükümetinin düşürülmesi üzerine 1999 yılına kadar yeniden muhalefet saflarında yerini almıştı. 28 Şubat postmodern darbesinden sonra 18 Nisan 1999'da yapılan seçimlerde Demokratik Sol Parti %22.19 oyla birinci parti olunca Milliyetçi Hareket Partisi ve Anavatan Partisi ile yapılan koalisyon hükümetinde başbakanlık görevini üstlenecekti. Bu aynı zamanda Bülent Ecevit'in son başbakanlık görevi olacaktı. Ecevit'in son başbakanlığı 3,5 yıl sürmüştü. Bu dönemde 17 Ağustos 1999 depremi tüm ülkeyi derinden sarsmıştı. Bir de bunlara Ahmet Necdet Sezer ile yaşadığı anayasa kitapçığı krizi ve ardından yaşanan 2001 ekonomik krizi eklenince Ecevit için artık durum içinden çıkılamaz bir hal almıştı. Aynı zamanda bu dönemde Ecevit'in sağlığı bozulmuş ve bu durum Türkiye'de gündem haline gelmişti. Sonrasında DSP'den peş peşe gelen milletvekili istifalarıyla parti bölünmüş ve diğer koalisyon ortaklarının da desteğiyle 3 Kasım 2002 tarihinde erken seçim kararı alınmıştı. 3 Kasım 2002 tarihindeki genel seçimlerde DSP %1.22 oy oranı ile büyük bir hezimete uğramış ve parti meclis dışında kalmıştı. Bu hezimetten sonra bir süre daha DSP Genel Başkanı olarak görev yapan Ecevit, daha sonra 24 Temmuz 2004 tarihinde yapılan 6. DSP Olağan Kurultayı ile Genel Başkanlık görevini devrederek siyasetten çekilirken Türkiye ise bambaşka bir serüvene doğru yol almaya başlamıştı. 2002 seçimlerinde bir devir kapanırken yeni bir devir açılıyordu. Seçimlerden sonra inzivaya çekilen Ecevit 18 Mayıs 2006 tarihinde yüksek tansiyona bağlı olarak beyin kanaması geçirmiş ve GATA'da ameliyata alınmıştı. Burada 171 gün boyunca yaşam mücadelesi veren Ecevit 5 Kasım 2006'da tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamış ve gözlerini hayata yummuştu. Türk siyasetinin temel niteliklerinden bir tanesi hiç kuşkusuz kendi toplumsal tarihiyle özdeşleştirilebilecek siyaset adamlarını ortaya çıkarabilmesidir. Özellikle Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne değin Türk siyasal tarihini ona damgasını vurmuş siyaset adamlarının yaşamlarından ve politik pratiklerinden izlemek mümkündür. İşte Bülent Ecevit de tıpkı Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan, Adnan Menderes, Turgut Özal gibi yetiştiği dönem ve koşullar içerisinde yoğrulmuş, Türkiye'de yükselen sağın karşısında solun en büyük ve en etkili temsilcisi olurken mücadele azmi ve inatçılığı ülkenin son 50 yılına damga vurmasını sağlamıştı. Cesurdu. Attığı adımlarda kararlı durmasını biliyor, yeri geldiğinde haşhaş meselesinde ve Kıbrıs meselesinde Amerika'yı karşısına alabiliyor, Öcalan'ı Kenya'da yakalatıp ülkeye gelmesini sağlayabiliyordu. Ancak aynı zamanda şairliğinin verdiği nezaketle de insanların kalplerini çok kolay kazanabiliyordu. O hataları ve sevabıyla Türkiye'nin bir dönemine damgasını vurmuş, Kıbrıs'ı vatan toprağı yapmış bir liderdi. Huzur içinde uyusun.
Bülent Ecevit ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi hem videonun yorum kısmına hem de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.
Boş mu versem tanrılığı, bir başıma otursam, ne ateş ne hava ne su.